otuz F P S'in üzerine çıkamayan bir tane laptopumuz geldi arkadaşlar. Problemimiz bu. iki üç yere götürmüşler. Ekran kartı arızası diye geri göndermişler. Cihazımız ne yaparsak yapalım otuz F P S'in üzerine çıkmıyor. Format atılmış, RAM'ler değişmiş, disk değişmiş ama çözüm bulamamışlar. Bizlere geldi. Şu an size göstereyim sorunu. Ekran kartı testini başlattığımız anda otuz F P S'te kalıyor arkadaşlar. üç bin elli ekran kartımız var gördüğünüz gibi. Cihazımızın problemi şu arkadaşlar. Adaptör. Gücü tam beslemediğinden dolayı şu an adaptörünü değiştiriyoruz. Yeni bizdeki adaptörü takıyoruz. Taktığımız anda F P S iki yüzün üzerine çıkmakta. Tekrar başlayacak ve göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yüz elli, yüz, iki yüz. Arkadaşlar aklınızda olsun. Enerjiyi tam alamadığı zaman, besleyemediği zaman bu tarz şeylerde F P S düşüklüğü her zaman olur. Sorun basit ama gözden kaçırmışlar. Müşteri otuz F P S olan makinemiz arkadaşlar. Birçok kullanıcı bunun yalan olduğunu belirtmiş. Cihazımız arkadaşımızın kaç yere götürdü?
Bundan önce üç tane dükkana götürdüm abi. Yani hepsi ekran kartı sorunu diye yolladılar.
Başka değişen malzemesi oldu mu?
Değişen hiçbir şey yok. Hepsi işte soğut, termal macun değiştirip ekran kartını arızalı dediler. Ben de size geldim.
Peki RAM'i diski bozuk dediler mi?
Evet, onlara da dediler abi.
Ekran kartı bozuk deyip gönderdiler.
Evet abi.
Şu an kaç alıyoruz? yüz kırk dört.
yüz kırkın altına düşmüyor abi. otuzlarda onlardaydı F P S.
Peki biz ne yaptık sadece?
Batarya değişti.
Batarya değil, şarj aleti.
Yani şarj aleti değişti benim. Abi, iş yerinde öyle diyoruz da yani.
Tamam. Arkadaşlar şarj aleti düzgün voltaj vermediği için kaynaklanan bir durum. Arkadaşımız özellikle bu videoyu sahibiyle çekiyorum ki birçok kişi olmamış, işte karalama kampanyası gibi söylemişler. Arkadaşımızın bat şarj aletini değiştirdik. Hiçbir sorun olmadan şu an yüz kırk dört hertz'te, şu an oyunun içerisindeyiz. yüz kırk dördü rahatlıkla görüyor, bilginiz olsun. Sizin de bu tarz problemleriniz varsa arkadaşımız gibi bize getirerekten sorunlarınıza çözüm bulabiliriz.